Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hüseyin Avşar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra yine beraberiz. Ben YouTube için yeni ekipmanlar aldım. En yakın zamanda onun videosunu çekeceğim size. Şu an kullanıyorum. Kullanmaya çalışıyorum daha doğrusu. Öyle söyleyeyim. Şu yerde şöyle gar vardı 10 santime yakın. Onu hallettik. Biraz garlar eridi. Şimdi ise hayvanları çıkarttım ben. Bu arada da cihazı deniyorum arkadaşlar. Daha güzel kaliteli videolar gelsin diye uğraşıyorum. Bu titremeyen bataryalı bir cihaz aldım. Klip çekimleri için kullanılıyor genelde. Şimdi ben kamerayı arkaya çevireyim. Şöyle güzel bir yaylım videosu çekelim. Kamerayı da çeviriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yine konuşmaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda hayvan gütmeye devam ediyoruz. Şu an hayvanlar gitti. Onları bulmamız lazım. Bir tane topal hayvan kaldı. Şöyle göstereyim size. Bu arkadaşımız topal. Diğer hayvanlar da şu anda gidiyorlar. <coughs> Gel. Bu hayvanı dağa çıkarmamam lazım. Diğer hayvanlar ta karşıyı buldular şu anda. Şu anda hayvanlar tam karşımızda. Oradan karşıya mı geçecekler acaba? Karşıya geçmemeleri lazım. İnşallah oradan geri dönerler. Neyse biz gitmeye devam edelim. Bence bu şekilde daha güzel oldu. En azından ekran sabit duruyordur şu an umarım.
Bizim topal nerede ya? Cibiş! Onu bugün dağa çıkarmasam iyiymiş tüh. Şimdi yeni çıktık biz. Bir 2-3 saat hayvanları yaymamız lazım. <coughs> Şu hayvanların yanına bir gidelim. Evet arkadaşlar, hayvanlarımızı bulduk. Gezdiriyoruz şu anda. Yerde ne kadar kar olsa da biz hayvanları gezdirmeye devam ediyoruz. Şimdi telefon geldi az önce evden. Bizim Tarçın Hanım doğurmuş. 6-7 tane enik varmış. Gel. Bizim topal keçi gelmedi. Topal keçi büyük ihtimal eve döndü. Daha gelmemiş eve ama eve gidiyordur büyük ihtimal. Şimdi biz bu hayvanları böyle gezdireceğiz. Ben size ara ara güzel yerlerde video açmaya çalışacağım. Böyle bu şekilde yayılıyor hayvan şu an. Gördüğünüz gibi. Maşallah. Şunların karınlarına bak. Daha sabah yeni çıktık. Zaten evden tok çıktı hayvan bugün. Akşamları yem veriyoruz arkadaşlar. Sabahları değil de akşamları her ahara 5'er kilo yem döküyoruz. Yani bu da demek oluyor ki 150-200 gram keçi başı yem düşüyor. Şöyle yerde de pelitler çok ama bazıları yemiyorlar. Olsun. Önemli değil. Böyle böyle 1-2 1-2 aldım akşama kadar. Yeter. Sıkıntı olmaz. Şimdi biz şöyle şu tarafa doğru gideceğiz. Oh. Çok sevinçliyim. Tarçın Hanım doğurmuş. Sorunsuz doğurduğu için. İlk doğurduğunda da aynısı olduydu. Köpekler zaten genelde gece doğurur. Sabaha karşı. O da zaten yeni doğurmuş. Eve gidince bir bakalım nasıl oğlakları olmuş. Oğlak ne ya? <laughs> Nasıl enikleri olmuş? Bir bakalım. Hey! Hey! Hayvan da bu şekilde arkadaşlar. Habire yayılıyor. Başka bir işi yok. Değil mi?
Farklı bir durum oluşursa yine kamerayı açarım arkadaşlar. Şimdilik bu şekilde yaymaya devam edeceğiz biz. Evet arkadaşlar. Biz hayvan yaymaya devam ediyoruz. Şöyle. Hayvan şu an meşenin altında yayılmaya devam ediyor. Şimdi şöyle bir sorunumuz var arkadaşlar. Bizim geçiler topallamaya başladılar 2-3 gündür. Bu kar yağdığından beri. Ben her gün hayvanı dağa çıkardım. Çıkartıyorum. Ama yerde kar vardı. Şu an bayağı bir eridi ama 3 gündür falan yerde kar var. Bizim geçiler topallamaya başladılar. Benim tahminimce bu geçiler kar varken çıkmaması gerekiyor. Bunu zaten biliyordum da. Yine de çıkarmak istedim ben. Daha şu meşe yapraklarından, pelitlerden yesinler diye. Ama hep topallama başladı. Bir tanesi bugün mesela gelemedi. Geri gitti eve. Bugün de bir tanesi yeniden topallık başladı. Aynı şekilde arka ayağından. Eve giden sağ ayağı topallıyordu. Buradakinin de sol ayağı topallıyor. Ve şu gördüğünüz, bak şu keçi var ya, az önce ayağını salladı, görmüşsünüzdür. Bu bence yerde kar olduğu için bundan dolayı oldu. Kar bitinceye kadar çıkmaması gerekiyordu bence. Büyük bir hata yaptık. Bakalım hayırlısı. Şimdi birazdan veteriner arayacağım. Biraz daha saat geçsin. Veterineri arayıp soracağım neyden olduğunu. O da yani tahmin ediyorum ki %90 yerde kar olduğu için diyecek. Romatizma çıkıyor diyecek. Yani benim aklıma gelen o. Bakalım o ne diyecek. <laughs> Ben şu veterineri bir arayayım. Ondan sonra ne diyecek ona göre size de bilgisini vereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi veterinerle görüştüm. Serdar abimi aradım. O da dedi ki şimdi yerde kar var ya arkadaşlar. Bir de yer çamur, ıslak. Topallığın nedeni o yüzdenmiş.
Dediğim gibi sabah zaten 2-3 gündür topallıyordu geçinin biri. Ondan ayrı bugün birisi daha başlayınca ben şüphelendim. Hemen Serdar abi aradıydım az önce. O da dedi ki yerde gar var mı? Var. 10 santime yakın gar vardı 2 gün önce. Şimdi biraz azaldı ama yine de çoğu yerde gar var hala. O zaman dedi hayvanı dedi 2-3 gün çıkartma. O topal hayvanlara da ilaç söyledi. O ilaçtan vur 3 gün boyunca düzelir dedi. Şimdi bir de şöyle bir durum varmış arkadaşlar. Bizim sürünün hepsi, hayvanların hepsi gebe. Şurada 1,5 ay sonra doğumlar başlayacak. Yerde gar olduğu için ben de 2 gündür zaten izliyordum. Sürekli gar yiyorlar. Garı da ilk defa görüyorlar. Benim hayvanların hepsi genç olduğu için. Çok fazla gar görmediler. Bu zamana kadar kış görmediler. Buraya daha bu sene böyle güzel gar yağdı. 3 senedir doğru düzgün gar yağmıyordu. Neyse Serdar abim dedi ki gar yiyorlarsa dedi hayvanların düşük yapma olasılığı çok yüksek dedi. Buna dikkat et dedi. Ben de şimdi tekrardan bir gözlemledim. Gerçekten de gar yiyorlar. Hem ciğer hastalığına yakalatırsın hayvanları dedi. Hem de düşük yapma olasılığı çok yüksek olur dedi. Benim tavsiyem 2-3 gün hayvanı evde yemle, hiç çıkarma dedi. Mantıklı. Biz de öyle yapacağız bundan sonra. Hayvanı şu an geri eve götürüyorum. Bir saat yaydım. Geri eve götüreceğim. Şimdi yarımşar kovada yem dökeceğim önlerine. Bir de akşam birer kova yine aynı şekilde yem dökeceğim. 3 gün neyse şu gar komple kakısıya kadar hayvanı çıkarmayacağım. Evde besleyeceğim. Yoksa şimdi yemden tasarruf yapacağız diye koca sürünün düşük yapması var. %90 düşük yapma olasılığı var yani şu anda. Bunu kimse karşılama yani göze alamaz. Ben de aynı şekilde. Şimdi eve gidelim. Hayvanımızı yemleyelim. Gel. Cibeş, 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 cibeş. Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi. Ne oluyor? Hoo! Gel. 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 Cibeş. Cibeş. Hey. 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 Gel. Ne güzel geliyorlar değil mi arkadaşlar? Bunlar hep böyle.
Şimdi buralarda bir yerde bir de şey var. Şu an topal geçi olması lazım. Topal geçi eve gitmemiş. Geçerken topal geçiyi de bulup geçmemiz lazım eve. Acaba nerede? Kaybolursa onu arayacağız bir de 2 saat. İnşallah şuralardan karşımıza çıkar. Haydi bakalım, haydi bakalım. Böyle gidiyoruz bakalım. Şu anda inşallah şu topal geçiyi de buluruz da eve geçeriz. Ya fark etmiyor şu anda. Sıkıntı değil çünkü hayvan da bir öbürkünü ararken yayılmış olur en azından. Ama yine de şöyle şuralara bakmamız lazım. Buralarda bir yerde geri döndüydü çünkü. Gel. Gel. Eve gitmiyoruz daha, gel. Düşüyordum. Şuraya takıldım. Gel. Şimdi diğer geçiyi bulmamız lazım. Cibiş! Bu şekilde bağıra bağıra bulacağız. Burada bir yerde bu. Hey! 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 O benim sesime gelir zaten de. Gelin bakalım. Cibiş! Hey! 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 Akça şurada. İki tane bak. Akça'yı görüyorsunuz mu? Akça oradaysa bizim hayvan da oradadır. Çünkü Akça hayvanın başından ayrılmıyor. Sabahtan beri de yanımda değil. <laughs> Akça arkadaşlar öyle bir çoban köpeği oldu ki maşallah.
Geçen bir kurt kovaladı. Sürüye saldırdı, kurt kovaladı. Dün ben şu arkamızdaki tepeye çıktıydım. Şemik Tepesi diyoruz biz oraya. Şu karşıdaki büyük tepe var ya. Tam oraya çıktıydım. Ucuna kadar çıkacaktım. Çok az bir mesafe kaldı. 100 metre kadar. Küçük enik bir tane kurt geldi. Akça da onu kovaladı yine. Ben korktum şimdi o kurt oradaysa. Diğerleri de gelir diye hemen hayvanı geri indirdim. Yani Akça tam bir çoban köpeği oldu. Geride hayvan kalırsa da hayvanın başını bekliyor. Etrafında geziyor sürekli. Hayvanımız da bu şekilde arkadaşlar. Geziyorlar, yayılıyorlar. Ama topal hayvan hala. Aha. Orada. Dedim bak size, hayvan orada. Gözüküyor mu? Şurada bakın. Şu. Şurada. Şimdi oraya doğru gidelim. Ama o tarafa gitmiyor ki hayvan. Neyse, şu yukarıdan döndürüp gelelim artık. Evet, hayvanımızı da bulduk. Video çok uzun olmasın arkadaşlar. Hayvanımızı da bulduğumuza göre bakın şuradan da yayılıyorlar. Şimdi şuradan yukarıya çıkacağız. Gel. Çünkü o hayvanı da almamız lazım oradan. <coughs> Helal lan Akça. Sen yapıyorsun bu sporu be. Allah. Gel. Gel. Gel.
Bakın hayvan burada bekliyor. <coughs> Yavrum, sen geride mi kaldın? Babam nasıl bulamadı seni? Gel. Hayvan nereye gitti? Cibiş. Cibiş. Gel. Cibiş. Cibiş. Bakın arkadaşlar, aşağıdan geliyorlar. Şurada. Bazen bu cihazı anlayamıyorum. Gel. Neyse arkadaşlar, hayvanımızı da bulduğumuza göre şimdi eve geçme zamanı. Evet arkadaşlar, şimdi evimize geldik. Şimdi hayvanları yemleme zamanı. Şu hayvanları bir yarımşar kova yem dökmemiz lazım. Haydi bakalım. Haydi. Biraz şöyle yukarıya doğru çekeyim mi? Çekemiyoruz. Çık. Çık. Dışarı. Çık. Hadi. Haydi dışarı. Çık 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 çık. Şşt. Şşt. Dışarı. Şşt. Dışarı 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 dışarı. Çık. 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 Dışarı. Şşt. Şşt. Haydi. Çık. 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 Şşt. Çık. Zeytin çık. Hadi. Yem dökeceğiz oğlum. Evet. Şimdi arpamızı dökelim. Saman da kalmamış. Birazdan da saman dökeriz. Yarımşar kova dökeceğiz. Burası tamam.
Burası da tamam. Arkadaşlar şimdi arpayı dökelim. Bir saat sonra da samanı dökeriz. Kilitlemeye gerek yok. Şurayı kapatalım. Bunları, burası da açılmış. Burayı da kilitleyelim. Başka açık yer yok. He. Bir kova da oğlaklara dökelim arkadaşlar. Şöyle bir kova yeterli olur. <coughs> Oğlaklar geçilerden fazla yiyorlar. Şuraya döküyorsek. Şuraya biraz daha dökelim. Tamam. Aslında bunu kaldırmak lazım buradan. Şimdi kovamızı koyalım. Valla arkadaşlar şöyle bir şey, videonun açısı nasıl bilmiyorum şu anda. Kafa kamerasına geçtim. Bunu da yeni aldım. Bu ekipmanları da göstereceğim size de şöyle bir şey. Şu an nasıl çekiyor bilmiyorum. Gözükmüyor. Şimdi herkes yerine geçecek. Bana kalırsa bu kamerayı biraz daha yukarıya çıkarmam gerekecek. Hadi bakalım oğlaklar, siz de içeri. Sanırım oğlak kalmadı. Burayı kapatalım. Şurada bir geçimiz giremiyor. Beni bekliyor bak şu büyük geçi.
Gel. Sen de giremiyorsun değil mi? Sen şuraya gir. Ha. Hadi. Dur. Gel gel gel. Hoppala. Hadi. Hoppa. Tamam. Sen de girdin. Şimdi çift giren var mı ona bakmamız lazım. Bazen çift giriyorlar. Burada yok. Burada yok. Karşımızda yok. Burada. Burada da yok. Şurada. Burada da yok. Evet, yemleme işi tamam. Bir saat sonra arpa dökeceğiz. Saman dökeceğiz. Saman dökmeye geldiğimizde oğlakları çıkartırız. Bu kadar. Evet arkadaşlar, videonun montajını yaparken fark ettim. Kapanışını yapmamışız. O gün biz samanı da döktük bir saat sonra. Saman döktükten sonra zaten işimiz bitiyor. Samanı döküp hayvanı kapatıp işini bitirdik. Akşam oldu çünkü. Ama videonun kapanışını yapmamışım o gün. <laughs> O gün güzel bir gündü. Verimli bir gündü. Bütün dağda yaşadığımız olayları, ondan sonra evde yaptığımız işleri size çekmeye çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuza, kanalımıza abone değilseniz de abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.